Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doruk Taymaz. Bugün sizlere e, Vector'un e, üçün benim çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. üç diyeyim, üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Vector'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer avcı kitini seçeceğim. Avcıda e, şuradan burayı devam et diyelim. Buradan ee, en zorunu açacağım arkadaşlar. Öde ve oyna. Arkadaşlar şimdi de yapalım. Oyna başlayalım. Evet arkadaşlar. Ama çok yavaş. Ben de geldim arkadaşlar. Çok yavaş gösteriyor. Bu şeyde modda çok ay e, şey modunda. Bu bölümlerde çok kötü gösteriyor. Abi buradan bir insan gerçekte düşse abo. Emmi hadi hadi. Oo, bu arada arkadaşlar uzun zamandır facecam videolar gelmiyor. Facecam videoların gelmesi için videoları beğenmeyi unutmayınız. Yani arkadaşlar sadece yorum atıp paylaşmayı, beğenip abone olmayı unutmayınız. Ben sadece sizden istediğim bu kadar. Başka hiçbir şey istemiyorum. Bu arada hangi oyunları oynayayım? Tek bölümlük serisi hangi oyunlara başlayayım? Onu yazmayı unutmayınız. Arkadaşlar bu arada e, e, şey artık Vegas Gangster'e her gün gelecek. Gelecek. Vegas Gangster yerine yeni bir oyun düşünmeyi de, de planlıyorum. Ee, ne olabilir? Hmm, ama güzel bir oyun yapacağım arkadaşlar. Mesela ne olabilir, ne olabilir? Şimdi düşünemedim. Ama e, ne yap bilemiyorum.
Şimdi e, hangi oyun oynayayım bilemiyorum. E, bir düşüneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buldum. Buldum arkadaşlar. Gerçekten buldum. Hitman Go'ya başlayacağım. Yani Haydim Go böyle işte. Biliyorsunuz belki ona başlayamayabilirim ama abi tekrardan başlatıyor ya. Bunlar uyuz oluyordum. Neyse şu var bu videoyu burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Özellikle Doruk Taymaz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Farklı videolarda, farklı oyunlarda, farklı aktörde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.